Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlama süresi on beş dakikanızı bile almayacak, çayı böyle ocağa koyup demini alana kadar da fırında pişecek kadar kolay bir tarifle geldim. Yapımı gerçekten çok basit. İzleyince de bana hak vereceksiniz. Bu güzel tarifimizin adı Kars pastası. Yıllar önce arkadaşımdan almıştım tarifi. Tadına bakanlar da her zaman çok beğenmiştir. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım. iki adet yumurtanın akı, bir çay bardağı kadar toz şekeri, bir çırpma teli yardımıyla güzelce çırpıyorum. Şeker güzelce eriyene kadar çırptım. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar eritilmiş tereyağı, bir çay bardağı yoğurt ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozunu ilave edip biraz daha karıştırdıktan sonra üzerine unu ilave edip olabildiğince yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yapıyorum. Ben toplamda üç buçuk su bardağından birazcık fazla un kullandım ama un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Bu yüzden lütfen azar azar ilave edip olabildiğince yumuşak bir hamur yapalım. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Oldukça yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur. Elimde tabii hamur kalıntıları olduğu için biraz fazla yapışıyordu. Elimi yıkadıktan sonra tam da bu şekilde olması gerekiyor. Hamuru hazırladığımıza göre şekil verme kısmına geçebiliriz. Şekil vermesi çok basit. Mandalina büyüklüğünde parçalar alıp elimizde yuvarlıyoruz. Çok fazla büyük olmasın çünkü zaten pişince de kabaracaktır. Bunu da göz önünde bulunduralım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alıyorum. İsterseniz tabii fırın tepsisini yağlayabilirsiniz de. Bütün Kars pastalarımızın hepsini aynı şekilde hazırlıyoruz. İsmi biraz ilginç gerçekten. Normalde <laughs> arkadaşım Kars pastası dediğinde ben gerçekten bir pastayla karşılaşacağımı düşünmüştüm. Ama böyle kurabiye çörek tarzı bir tarifle karşılaşınca oldukça ilginç gelmişti bana. İtiraf etmem gerekirse ben bu tür tarifleri çok nadir yapıyorum. Hatta tarifi aldığımdan bu yana ilk defa yaptım. Ama şunu da belirtebilirim ki daha önce arkadaşımla da defalarca yemiştim. İçerisine portakal kabuğu veya limon kabuğu rendesi de kullanabilirsiniz. Eminim ki çok yakışacaktır. Eğer kurabiye ve çörek tarzı tarifleri seviyorsanız kesinlikle deneyin. Bence çok beğeneceksiniz. Çünkü gerçekten lezzetli bir tariftir. Hatta hani Türkiye'de pastanelere gittiğinizde kocaman kocaman kurabiyeler görürsünüz ya, işte onlar gibi ama bir tık daha yumuşak.
Bu tariften toplamda on üç tane çıkıyor. Üzerine ayırmış olduğumuz iki adet yumurtanın sarısını sürüyoruz. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz lütfen tarifle ilgili fikirlerinizi, görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Çünkü o küçücük dahi olsa yaptığınız yorumlar ve beğeniler benim ve kanalımın büyüyebilmesi için çok ama çok önemli. Ayrıca şimdiden beğenip yorum yapan herkese de teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu videoyu izlediğiniz halde de kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilir, zil işaretine basarsanız da paylaştığım tarifler size anında bildirim olarak gelir. Üzerine yumurtaların sarısını sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında alt üst ayarda fansız olarak pişirmeye gönderiyorum. Ne kadar küçük olduklarını görebiliyorsunuz ama piştikten sonra böyle çatlayarak çok güzel bir şekilde kabarıyorlar ve tam da bu şekilde oluyor. Şimdi tabii ki size içinin nasıl göründüğünü de yakından göstereceğim. Fırından çıkardıktan sonra ilk sıcaklığının geçmesini bekledim. Böyle soğumaya yakın hemen servis tabağına alıp sizler için sunumu hazırlıyorum. Bu güzellikleri şöyle daha da yakından göstereyim sizlere. İnşallah bu tarifimiz hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarz tarifleri seviyorsanız kesinlikle deneyin. Tam ölçülü ve çok lezzetli bir tariftir. Böyle yaptıktan sonra isterseniz derin dondurucuya da hemen kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartın, aynı tazelikte uzun süre kullanabilirsiniz. İçini de hemen açıp sizlere gösteriyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi tadı böyle hem kurabiye hem de çöreği anımsatan çok farklı, çok lezzetli bir tarif. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. İnşallah bu tarifimiz hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.